Başkan Joe Biden yaklaşık bir saat önce Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılımını onaylayan belgeleri Beyaz Saray'da imzaladı. Biden imza töreninden önce yaptığı konuşmada Rusya Cumhurbaşkanı için "Putin bizi parçalayabileceğini düşündü. İttifakımız her zamankinden daha yakın, her zamankinden daha birleşik ve Finlandiya ile İsveç'in katılımıyla her zamankinden daha güçlü olacağız" dedi. İki ülkenin NATO'nun tüm gerekliliklerini karşılayacaklarından emin olduklarını söyleyen Biden, "Kalan müttefikleri onay sürecini mümkün olan en kısa sürede tamamlamaya çağırıyorum" diye konuştu. Biden'ın bugünkü imzasının ardından Çek Cumhuriyeti, Yunanistan, Macaristan, Portekiz, Slovakya, İspanya ve Türkiye'nin onay belgelerini imzalamaları gerekiyor. İsveç ve Finlandiya, Rusya'nın 24 Şubat'taki Ukrayna işgaline tepki olarak NATO üyeliği için başvuruda bulunmuştu. Moskova her iki ülkeyi de ittifaka katılmamaları konusunda defalarca uyarmıştı. NATO'nun 30 müttefiki geçen ay İsveç ve Finlandiya'nın protokolünü imzalayarak tüm üye devletlerin kararı onaylamasının ardından ittifaka katılmalarına izin verdi. Finlandiya ve İsveç'in bir müttefike yapılan saldırının hepsine yapılmış sayılacağını belirten 5. maddeyle korunabilmesi için katılımın Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü üyesi 30 ülkenin parlamentoları tarafından onaylanması gerekiyor. Amerikan Senatosu geçen hafta 1'e karşı 95 gibi ezici bir çoğunlukla genişlemeyi desteklemişti. Hem Demokrat hem Cumhuriyetçi senatörler iki İskandinav ülkesinin üyeliğini güçlü bir şekilde onaylamışlar ve bu ülkeleri modern orduları zaten NATO ile yakın çalışan önemli müttefikler olarak tanımlamışlardı. Oylama önce Amerika dış politikası izleyen ve savunma harcamaları hedeflerine ulaşamayan NATO müttefiklerini eleştiren eski Cumhuriyetçi Başkan Donald Trump'ın yönetimi sırasındaki Washington'la tezat bir hava oluşturmuştu.